Evet arkadaşlar. Bugün ayın yirmi sekizi Aralık yirmi sekiz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bir önceki videolarımızda kümesimizdeki hayvanları tanıtmıştık. Ondan sonra birkaç hayvan ırkını özellikle anlatmıştık. En son videomuzda tavuklarımıza turşu suyu vermiştik arkadaşlar. Turşu suyunun faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Tavuklarımız içti, kullandı. Gayet bakın sağlıklı bir şekilde, sıkıntı yok. Hatta turşu suyundan sonra yumurta veriminde artış oldu. Şu an bulunduğum yerde kar yağdı arkadaşlar. Ee, hatta göstermiştim bir önceki videoda da karı. Tavuklarımız, ben şu an herhangi bir, bakın bura kaldıkları yer, herhangi bir ısıtıcı kullanmadığım halde yumurtlamaya başlayanlar oldu. Şimdi bazı tavuklarım burada, bakın şurada gözükenleri şöyle bir göstereyim. Şu Türkan tavuğum anaç. O da biraz rahatsızdı. E, ilaçtan sonra toparladı, ilaç falan verdim. Şunların hepsi bakın şu arkada şu. Bunlar ligorin kırması, fizan ligorin kırması. Anneleri ligorindi, babaları da orada. Bu şekilde bir ırk çıktı. Bakın saçlı. Dikkat ederseniz yine şu horoz da ondan. Şu şu da ondan. Şu e, şu arkadaşlar bakın şu fizanım, gümüş fizanım. Şu da mavici tavuk. Şu da yine şu Türkan'ınla Fizan'ın yavrusu. Bu da Fizan bir horoz çıktı. Şimdi arkadaşlar e, Fizan horozum burada bakın. Bu horozum üç yaşında falan. Bunlar benim iki tane anaç tavuğum. Onun dışındaki daha önce burada karışık atakslarım vardı. Birkaç tane Hintim vardı. Onları tamamen sattım. Sadece Fizan ve Fizan kırması bıraktım. Şimdi burada bu yumurtaya büyük ihtimal bu ikisi başladı. Gördüğünüz gibi. Geçenki videoda bir folluk yapacağım demiştim. Şu anlık yaptığım folluk büyük ihtimal idare edecek. Yine yaza doğru, yani Mart'ta yumurta oranı arttığı için daha folluk arttıracağım. Ama bu follukların yeteceğini düşünüyorum. Zaten bir on tane kadar tavuk var burada. Şimdi bu ikisi anaçım. Ee, şu portakal fizan, bu da bir kül rengi bir fizan. Bu da çok güzel bir tavuğum. Hatta biraz kıskanç bir tavuk. Biraz aldığın zaman diğer tavuklara falan saldırıyor. Bunun ikisi buraya yumurtluyor diye düşünüyorum. Bura şimdi bu kasanın içine talaş koydum. Şu an yumurtlamaya çalışıyorlar. Bir de böyle iki tane folluk yaptım. Bunlar yeterli olacaktır. Burada bu iki anacım. Şu da fizan. Şu, şu da tavuk büyük ihtimal. Onun dışında arkadaşlar burada şu siyah horoz bir. Şu diğer beyaz horoz iki.
Ee, ve şu horoz üç. Bunları ya keseceğim ya da satacağım arkadaşlar. Burada sadece şu e, fizan horozumla arkadaki şu daha çok orijinallik yönüne fizana benzeyen tavuklarımı rahatsız ediyor arkadaşlar. Yani burada iki tane horoz kalacak. Onun dışındakiler gidecek. Şurada da koşahamolarım vardı. Şuranın altına biraz şimdi talaş attım. Üşüyorlar galiba, üşüdüklerini düşünüyorum. Onları dışarı aldım biraz güneşlensin diye, onları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomuzda kullandığım ilaçları soranlar olmuş. Bakın Floral yüz miligram, Lavotil yüz miligram. Bunlar antibiyotik arkadaşlar. Bir de ben kendim eczaneden insanlara yapılan bakın Redox C ilaç aldım. Şu an şu suya kattım bakın. Bunlardan bir ampulü Redox C'den kattım. Şundan kattım. Şunlardan da yine birer cc kadar kattım bu suyun içine. Hasta tavuklarım var, onlara vereceğim. Göstereceğim sizlere. Bakın burada tavuklarım bu şekilde. Bugün genelde bir kümesin durumunu sizlerle bir göstereyim diye video çekmek istedim. Şimdi şuraya geçelim. Burada da bildiğiniz gibi cüce koşinlerim var. Cüce koşinlerimi de bir hızlıca göstereyim. Cüce koşinlerim çok güzel durumda arkadaşlar. Şurada bir şey vardı. Çıkıp yatmalar için bir yer yapmıştım. Onu kaldırdım. Niye kaldırdım? Dediğim gibi burada üç tane horozum vardı. Şu, şu büyük baba horozum. Yani bunların babası. Bunu buraya attığımda diğer taraftaydı. Biraz rahatsız ediyorlar, dövüyorlar diye. Ee, buraya attım. Onun üstünde çıkıyordu. Alışması zorlaşıyordu. Şunu da bir benim yine bir arkadaşa verdiğim e, civcivlerden getirdim. Horozu fazla olduğu için. Yani burada şu an bir, iki, üç, dört, bir de şu arkada bir siyah horozum var. beş tane cüce koşin horozum olmuş oldu. beş tane cüce koşin horozum var arkadaşlar. Tavuğu kaç tane var bilmiyorum ama bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kadar galiba tavuk var. Bayağı bir sattığım oldu ama bunun dışında artık satmayacağım. Çünkü gelecek sezon için hazırlık yapmam lazım. Bakın şu arkada yine değiş, şu ikisi farklı cüce koşin, cüce koşin. Bakın şu renkte olan ve şu renkte olanı başka bir arkadaşın yumurtasından getirdim, yatırdım. Diğerleri kendi hayvanlarım. Yani kendim. Ha bu bunlardan ya bu şekilde siyah beyaz ya diğer şu e, beyazımsı veyahut siyah renklerde e, hayvan alıyorum. Şu ve diğer arkadaki farklı. Bir de burada üç tane Şimdi biz bir sonra ileride göstereceğim hayvandan almış olduğum mavici koşin kırması tavuklarım var. Bakın o da birisi şu. Dikkat ederseniz sakallı. Bu hayvan bir de beş parmak arkadaşlar. Diğer arkadaşlar şu gidiyor. Bu biraz küçük yaşça. Bir de şu arkadaşlar. Bakın şimdi şu hayvana bakın. Dikkat edin. Çok yürüyemiyor. Biraz rahatsız bu hayvan. Bu hayvanı kurtarabilecek miyiz? İlaç vereceğim arkadaşlar. İleriki videolarda da takipte kalın. Bu hayvanları kurtarabilecek miyiz? Şu hayvan bakın neredeydi o? Bir dakika arkadaşlar. Şu hayvanın. Biraz dikkatli bakarsanız bu hayvan bir ara çok kötü durumdaydı. İlaçtan sonra toparladı, yine aynı oldu. Belki bunu diğer tarafa alabilirim. Geçenki videolarda hayvanlar şuralara yumurtluyordu. Buralara yumurtluyorlardı. Şu tavuk horozlar biraz alışırsa o şeyi buraya getireceğim ki çıkıp üstünde yatsınlar. Çünkü buralarda çok gezmesinler istiyor. Yatarken en azından orada yatsınlar, temiz kalsınlar. Şimdiki geçenlerde böyle yerlere yumurtluyorlardı. Yine burada beni idare edecek folluk yaptım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta bakın şu yumurtayı daha sıcacık. Şu yumurta sıcacık. Biraz önce girdiğimde şu hayvan yumurtluyordu. Bakın şu kül rengi olan. Bu senenin bu senenin civcivi o da. Yani bu senenin tavuğu. Daha yaşını bile doldurmadı. Maşallah yumurtaya başladı. Yani burada geçenlerde iki tane kadar yumurta aldım. Ondan sonradır hiç almıyorum yumurtayı. Neredeyse yani bakın bayağı bir yumurta olmuş. üç, altı, sekiz tane burada. on bir, on beş tane yumurta olmuş. Ee, şunlar zaten yeni açıldığı belli. Kılavuz yumurtasına benziyor. Şunda da yine bir kılavuz yumurtasına benziyor. Burada yine şu da bakın bu da kılavuz yumurtasına benziyor. Yani burada bu şekilde folluklar bunlar idare edecek. Girip yumurtluyorlar. Bir problem de yok. Bak, gayet sağlıklı yumurtlamaları oluyor. Yine bunlara bir folluk yapacağım büyük ihtimal. Buraya bir folluk ayarlayacağız. Şu anlık bizi idare etmesi yeterli. Ya bu da şu anlık bizi idare ediyor. Hatta şu tahtayı da kaldırsam bir sıkıntı olmaz ya. Girer. Şöyle. Şöyle yapalım, buralara girip yumurtlasınlar. Hatta şu yumurtaları şöyle alayım. Şunu şuraya koyayım. Yani buraya artık buraya yumurtluyor tavuklarımız.
Bunlar buraya yetecektir. Yine bura, bu köşeye tekrardan bir düzenli folluk yapacağım. Şuraya da bir folluk yapabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geçelim. Tekrardan bir hayvanlarımı göstereyim. Tahminimce burada bir beş tanesi yumurtlamaya başladı diye tahmin ediyorum. İnşallah daha da hepsi yumurtlayacaktır. Şu an havalar soğuk yani. O yüzden ben beklemiyordum. Yine de açıldılar maşallah. Bunlara bahar sezonunda güzel bir yumurtlama olacaktır. Horozlarımız da gayet güzel. İleriki dönemlerde yumurta civciv paylaşımı olacaktır. Şimdiden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İleriki dönemlerde yumurta toplama videolarımız gelecektir. Şimdi dışarıdaki hayvanlarımızı da göstereyim arkadaşlar. Şu hayvanıma ilaç vereceğim. Bakın orada biraz rahatsız belli oluyor. İnşallah kurtarabilirsek ilaç vereceğim ona. Evet arkadaşlar, bunlar da koşahomolarımız. Bu hayvanları da dışarıya aldım. Biraz güneş görsünler diye. Çünkü kapalı yerde kaldıkları için biraz güneş falan görmüyorlar. Bunlar da güneş görmesi için dışarıya aldım. Bunlarda da şu an şu beyaz horozda biraz süzülme fark ettim. Sizce bir şey var mı? Yorumda belirtin. Yani şu horozda biraz ama dışarı alınca kendine geldi gibi sanki. Yine horoza ilaç vereceğim bugün. Ee, yemlerini de biraz karışık yem veriyordum. Yemlerin de protein oranı yüksek olan yem yemden vereceğim sadece bu hayvanlarıma. Şu ikisi şu an sıkıntı yok. Dediğim gibi şu horozda biraz, beyaz horozda hafif böyle bir süzülme gördüm. İnşallah bir şey yoktur. Çünkü bu hayvanlar benim için şu an çok değerli. Bu hayvanların yumurtasını alacağız. Yani bir altın değerinde bir tavuk ırkı bu. Bilenleriniz vardır. Şu an çiftini neredeyse yani bir çiftini çok rahat üç bin, dört bin, beş bin lira kadar satanlar var. Yani yumurtasını iki yüz üç yüz liraya satanlar var arkadaşlar. Ki ben de bunları Bursa'dan getirdim. Yani şu dört tane tavuğun bana maliyeti on bir on iki milyar oldu arkadaşlar. Yani dört tane. on bir on iki milyar oldu. Bunların inşallah civcivlerini alacağım. Şu horozdan biraz şüpheliyim. İnşallah bunu da toparlatabilirsem biraz havalansınlar diye buraya bıraktım. İçeri alacağım. Bakın şu horozum gayet güzel zaten. Fark ediyorsanız. Şimdi diğer yerdeki tavuklara götüreyim sizi. Burada da burada genelde ben civciv büyütüyordum. Ta ilk zamanlarda tavuk beslediğimiz yerdi. Şimdi burada da arkadaşlar şu açıdan güzel oluyordu. Şimdi burada da arkadaşlar bakın Şöyle daha güzel gözüküyor. Şu tavuğum karşıdaydı arkadaşlar. Yani fizanların olduğu bölmedeydi. Bu da büyük ihtimal tavuk. Bu tavuğum yürüyemiyordu. Oradaki tavuk gibi rahatsızdı. Bayağı kötü durumdaydı. Hatta şu an yine biraz böyle yani şey yapıyor gibi, rahatsız gibi yine. Onu da geçen gün biraz toparlayınca oraya aldım. Horozlar aşırı rahatsız etti. Üzerine çıkıp iniyorlar. Hepsi peş peşe. O yüzden geri buraya aldım. Yani şu an şu beyaz mavici. Oradan cüce koşunların çiftleşip çıkan civcivler göstermiştim. Onların annesi bu. Şu ee, cüce koşunum da rahatsızdı. Dikkat ederseniz geçen videoda gösterdim. Gözü su toplamıştı. Gözü hiç gözükmüyordu. Bak diğer gözü de aynı. Ben bunu arkadaşlar temizledim. Bistürüyle kestim. Mikrobunu temizledim. Oradaki iltihabı temizleyince kendine geldi. Hatta biraz önce elime aldım. Bayağı ağırlaşmış. Yumurtaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Şu tavuğumda pardon şu horozumda ko Shamo. Diğer koşahamolarımın yanında hediye geldi bu arkadaşlar. Bunu da bunların yanına attım. Bu cüce koşun ve şu maviciyle çiftleştirmeyi deneyeceğim. Bu arada mavi yumurtalardan yani diğer yumurtalara göre daha çok e, çıkımda yani civciv alabiliyorsunuz, öyle diyeyim size. Yani yüzde seksene doksana kadar mavi yumurta yatırırsanız oranı yüksek bir şekilde alırsınız. Çünkü mavi bilmiyorum artık neden artık mavi yumurtalarda aşırı derecede civciv çıkma yönünden daha iyi olduğunu fark ettim ben. Siz de yorumlarda belirtin. Bunu böyle düşünen varsa bir yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunların yeri de böyle arkadaşlar. Şu siyah tavuğu ileriki dönemlerde alacağım oraya. Şu anlık toplamasını bekliyorum. Şimdi burada bu şöyle bir folluk yaptım yumurtlamaları için. Buraya girip yumurtluyorlar. Bura şu an bakın. Şu mavici yumurtlamış arkadaşlar. Mavicinin yumurtası şu beyazın. Bu da bu şekilde. Bunları da bu şekilde burada beslemeye çalışıyorum. Şu biraz şu tavuk alışıktı, o da bunlarla beraber huysuzlaşmış da. Gel. Gel. Biraz seveyim seni, dur. Biraz seveyim. Tamam dur. Dur dur. Normalde biraz alışmıştı bana. Çünkü sürekli elime alıyordum. Gözünü falan temizliyordum. Bu tavuk yumurtaya başlayacak diye düşünüyorum. İnşallah en kısa sürede onun yumurtasını da alacağım. Makineye yumurtayı ne zaman koyacağım arkadaşlar? Makineye büyük ihtimalle Mart'ta başlayacağız. Mart'ta civciv almaya başlayacağız.
Yani bu bu şekilde arkadaşlar. Kümesimiz bu şekilde. Şimdi diğer tarafa son bir kez geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri bu tarafa geçtim. Şu tavuk, bunu şeyi yeni koydum. Şu an kendine yumurtlayacak yer ayarlamaya çalışıyor. Yuva yapıyor yani böyle tünek. Birazdan yumurtlayacak o büyük ihtimal. Horozlarımız da biraz kendilerine girdi. Bu da horozun çok olması problem yaratacak. Bir şekilde şu üç horozu göndereceğim arkadaşlar. Çünkü sürekli kavga ediyorlar. Yani durum bu şekilde. Tekrardan verdiğim bir antibiyotikleri göstereyim birazdan. Hayvanlarıma, rahatsız olan hayvanlarıma enjektörüm vardı burada. Nerede o? Bu enjektörle vereceğim arkadaşlar. Yani aklınıza takılan başka bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kümes turumuz bugünlük bu kadar. Yani haftada en az bir iki video gelecek arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı unutmayalım. Biz size video çıkarmaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi haftalık düzenli video atmaya çalışacağım. Yumurta yumurtlama durumlarını tavuklarımızın sürekli sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan bir göstereyim. Buradakilerimiz cüce koşinlerimiz. Ben cüce koşinleri çok seviyorum. Koşamaları da çok seviyorum. Yani bu iki ırk üstüne yoğunlaşmaya çalışacağım. Bu hayvanlardan çok sattığım oldu. Ee, yumurtasını gerek yumurtasını gerek civcivini sattığım oldu. Şu anlık bu kadar yani. Tekrardan bir yumurtaları da göstereyim. Yumurtalar daha da artacağını da düşünüyorum. Gördüğünüz gibi inşallah daha da artacaktır. Şimdiden tekrardan kanalımıza abone olmayı, destek destek amaçlı kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.